Merhaba arkadaşlar. Bugün 29 Mayıs tarihli 7. sınıf denememizin İngilizce sorularını çözeceğiz. Birinci soruyla başlıyoruz. Doğa ve Tim arasında bir konuşma var. I think I will be a music teacher. Bence ben müzik öğretmeni olacağım dedi. I'm not good at drawing. Ben çizimde iyi değilim dedi. Tim bu cümleyi anlamadı ve what do you mean? Ne demek istiyorsun, neyi kastediyorsun dedi. Ve Doğa da I mean diyerek bu yukarıdaki söylediği cümleyi burada açıklaması gerekiyor. Yani aslında ne söylemek istiyor? Bence ben müzik öğretmeni olacağım, ben çizimde iyi değilim diyor. Yani çizmenin kötü olduğunu ve müzik derslerinin ona göre daha iyi olduğunu söylemek istiyor. Şimdi bakalım A şıkkı ne dedi? My music lesson is better than art. Benim müzik derslerim resim derslerimden daha iyi dedi. Evet, yani bizim de açıklamak istediğimiz nokta buydu. A şıkkı doğru olmuş oldu. Diğerlerine bakalım. I want to be an art teacher. Ben ne olmayacağım dedi. Resim öğretmeni olmayacağım. Ama burada açıklamak istediği şey o değildi arkadaşlar. Burada müzik öğretmeni olacağını açıkladı ve yani aslında geleceğe yönelik bir tahminde bulundu. Burada anlatmak istediği resim öğretmeni olmayacağı değil, müzik derslerinin daha iyi olduğu aslında resme kıyasla. I'm interested in being an artist. Ressam olmaya ilgi duyuyorum dedi ama hayır, burada iyi olmadığını söylemiştik. Bu yüzden ilgi duyamıyor. I'm good at art lessons. Resim derslerinde iyiyim diyor ama burada dediğimiz gibi çizmenin kötü olduğunu söylemiştik. A şıkkı doğru olmuş oldu. Şimdi what does Sezin do after breakfast? Kahvaltıdan sonra Sezin ne yapıyor? Bakalım. Hello, my name is Sezin. I get up early every morning. Ben her sabah erken kalkıyorum and have breakfast. Ve kahvaltımı yapıyorum. Kahvaltıdan sonra ne yapıyormuş bakalım, hemen görüyorum burada. Then I go jogging in the park. Parkta koşuya çıkıyorum. When I get home, eve geldiğimde I have a shower and go to work. Duş alıyorum ve işe gidiyorum. I work long hours. Uzun saatler çalışıyorum. I get tired. Yoruluyorum. So I never go out on weekdays. Ve bu yüzden de hafta içleri asla dışarı çıkmıyorum. I usually have a rest at home. Ben genellikle evde dinleniyorum dedi. Have a rest, dinlenmek kalıbı. I read books or watch films in the evenings. Akşamları da ne yapıyormuş? Ya kitap okuyormuş ya da film izliyormuş. At the weekends, hafta sonları, I always meet my friends. Daima arkadaşlarımla buluşuyorum dedi. And we do shopping together. Ve birlikte alışveriş yapıyoruz dedi. Şimdi biraz önce gördük zaten. Sezin kahvaltıdan sonra ne yapıyor? Şurada kahvaltı etti. Hemen okunu çıkardık ve ne olduğunu gördük arkadaşlar. Koşuya gittiğini gördük. She goes to work diyor. Hayır, işe gitmiyor. Duş alıyor diyor. Hayır, duş almıyor. Evet, ne yapıyor? C şıkkındaki koşuya gidiyor. Arkadaşlarıyla da dışarı çıkmıyor zaten. Bunu hafta sonları yapıyor.
Sonra geldik. Where did you go last year? Where sorusuna mutlaka neyle yanıt vermeliyiz? Bir yer adıyla yanıt vermeliyiz. Bakalım. I go to London every year. Her yıl Londra'ya giderim diyor. Ama bakın burada ne var arkadaşlar? Bir geçmiş zaman ifadesi var. Geçmiş zamanda bir soruya siz geniş zaman, yani her zaman yaptığınız bir şeyi söyleyerek cevap veremezsiniz. Burası gider. I went to Paris olabilir. Paris'e gittim dedi. Şimdi went'in ne olduğunu biliyorum arkadaşlar. Go fiilinin nesi? İkinci hali olduğunu biliyorum değil mi? Went için. Ve devamında ne demiş? Evet, bu olabilir. I never go abroad. Asla yurt dışına gitmem. Yine burada never var. Bir sıklık zarfı görüyoruz. Geniş zaman ifadesi. Bu yüzden bu da elenir. I don't like cycling. Burada cycling'e dair bir şey söylemedik zaten. Bu nereden çıktı? D de elendi. Bu yüzden doğru cevabımız B şıkkı olmuş oldu arkadaşlar. Sonra bakıyoruz. Some animals became extinct. Bazı hayvanların nesli tükendi. Çünkü which one is not suitable? Hangisi uygun değil bu cümleyi tamamlamak için? People saved them. İnsanlar onları kurtardı. Save. Onları kurtardıysa bu hayvanların nesli nasıl tükendi? Bu muhtemelen olmuyor. People killed them olabilir. Evet. İnsanlar onları öldürdü. People destroyed their habitat. Onların doğal yaşam alanlarını destroyed, yıktılar, harap ettiler. People hunted them for different reasons. Farklı sebepler dolayısıyla ne yaptılar? Onları avladılar. Evet, B, C ve D şıkları diyaloğu tamamlayabilir ama insanlar onları kurtardı ifadesini yapamaz. Bu ifadeyi tamamlayamaz. Çünkü insanlar onları kurtarsalardı burada biz became extinct ifadesini kullanamazdık arkadaşlar. Sonra geldik 5. soruya. Karşılaştırma yapmışız. Nazlı, Leyla, Selen ve Nida arasında. Talk show, sohbet programları, cartoon, çizgi filmler, series, diziler ve the news, haberler. According to chart, tabloya göre which one is wrong? Hangi ifade yanlış? Leyla likes talk shows. Bakalım Leyla'ya. Leyla talk show seviyor mu? Gördüğümüz üzere seviyor. Bu yüzden bu doğru. Nazlı prefers watching cartoons. Nazlı neyi tercih ediyormuş? Çizgi film izlemeyi tercih ediyormuş. Nazlı'ya baktığımda evet, cartoon'un tikli olduğunu görüyorum. Bu ifade de doğru. Nida loves watching series on TV. Nida televizyonda dizi izlemeyi seviyor diyor. Nida'ya baktığımda evet, dizi izlemeyi sevdiğini görüyorum. Selen likes watching horror films. Zaten Selen burada haberleri sevdiğini görüyoruz. Horror films'e dair hiçbir şey zaten yukarıda bahsetmedik. O yüzden D şıkkı yanlış cevabımız olmuş oluyor.
Geldik 6'ya arkadaşlar. Bakalım ne söylüyor? Burada bir ifade söyledikten sonra I'm sorry diye devam ediyoruz. Üzgünüm. I have a job interview tomorrow. Yarın bir iş mülakatım var, iş görüşmem var diyor. Yani benim burada ne yapmam lazım? Negatif yüklü, negatif odaklı bir ifade cümle söylemem lazım. I will attend your birthday party. Senin doğum günü partine I will attend, katılacağım diyor. Katılacağım dedikten sonra üzgünüm, iş görüşmem var der miyiz? Demeyiz. A şıkkı elendi. I can't attend your party. Partine katılamayacağım dedi. Evet, katılamayacağım dedikten sonra üzgünüm diye devam edebiliriz. Soru çıktı aslında. Diğerlerine bakalım. I will be there tomorrow. Yarın orada olacağım diyor. Yarın orada olacaksam iş mülakatıma ne olacak? Bu da elendi. I will join a graduation party. Ben bir mezuniyet partisine katılacağım diyor. Üzgünüm dedikten sonra tekrardan bir başka bir etkinliğe katılacağını, yani iş görüşmesine katılacağını görüyoruz. Bu yüzden D şıkkı da elenmiş oluyor arkadaşlar. Doğru cevabımız B şıkkı olmuş oluyor. Bir daveti reddediyor. 7. soruya geldik. What do you think about fortune telling? Neydi fortune telling? Falcılık. Falcılık hakkında ne düşünüyorsun? It's nonsense. Saçma ifadesiydi, hatırlayın. Saçma dedikten sonra bakalım burada neler söyleyebiliriz. Bizden bunu istemiş. I believe it. İnanıyorum der miyiz? Hayır diyemeyiz. I don't believe it. İnanmıyorum diyebilir miyiz? Pekala da diyebiliriz. Soru çıktı. Gelelim C ve D şıkları neden hatalı? I don't have a lucky number. Benim bir şanslı numaram yok diyor. Şanslı bir numaranızın olması falcılıkla bağlantılı bir ifade değil. C şıkkı da elenir. I'm a superstitious man. Ben batıl inançlı biriyim diyor. Batıl inançlıysan falcılık için saçma, anlamsız diyemezsin. Bu yüzden D şıkkı da elenmiş oluyor. Doğru cevabımız ben inanmıyorum ifadesiyle B şıkkı olmuş oluyor. 8'e baktık. I saw a burglary and I want to report it. Şimdi burada saw ifadesine dair bir şey söylememiz gerekiyor. Burada bir hatırlatma yapacağız arkadaşlar. Saw neydi? See fiilinin ikinci haliydi. Yani geçmiş zaman ifadesiydi. Yani gördüm diyor. Ne gördüm ben? Bir hırsızlık gördüm. And I want to report it. Ve bunu bildirmek istiyorum diyor Elif. Ve Sam ne diyor? You should go. Gitmelisin. Nereye gitmelisin? Biz burglary gördüğümüz zaman aklımıza ne gelmesi gerekiyordu? Tabii ki polis gelmesi gerekiyordu. Soru hemen kendini A şıkkında verdi. Diğerleri neler söyledi? Movie theater, sinema. Bir hırsızlığı sinemaya giderek bildiremeyiz. Fire station, itfaiye yine aynı şekilde olmuyor. Ve art gallery'de resim galerisi yine olmayan şıklar arasında. Gelelim 9. sorumuza.
I believe you will buy that house next year. İnanıyorum ki diyor, gelecek yıl bu evi satın alacaksın. Ve George bir şey söylüyor. Which one is not suitable? Hangisi doğru değil? Burada ne söyleyebilir George? Bakalım. I hope so. Umuyorum diyebilir mi? Diyebilir. I feel I will. Hissediyorum ki yapacağım. Evet, olabilir. Yes, you are right. Evet, haklısın. Bu da olabilir. I'm very sorry. Ben çok üzgünüm ifadesi tabii ki de buraya anlamsız düşen ifademdir. Geldik 10. soruya arkadaşlar. Bakalım. Televizyon ünitesinden gelmiş. According to the pictures, which one is true? Fotoğrafa göre hangisi doğru? Şimdi sitcomları ve spor programları karşılaştırılmış. Sitcom için gülen surat ve spor programları için ise bir üzgün surat konulmuş. Bakalım, I prefer sports game to sitcoms. Ben spor programlarını sitcomlara tercih ederim diyor. Şimdi ben prefer'den sonra sevdiğimi ve to'dan sonra da daha az sevdiğimi söylüyordum. Ama burada tam tersi bir durum var. Ben sitcom'u daha fazla seviyorum, spor programını daha az seviyorum. Yani tam tersi olmalıydı. A şıkkı elendi bu yüzden. I don't prefer sitcoms. Sitcomları tercih etmem diyor ama sitcom için gülen surat görüyoruz. Elendi. I prefer sitcoms to sports programs. Evet, A şıkkının tam tersi yer alıyor. Ben sitcomları spor programlarına tercih ederim dedi. Prefer'dan sonra sevilen ve to'dan sonra sevilmeyen vardı. Evet, sitcomlar için gülen surat ve spor programları için de üzgün surat var. Yani bu şık doğru olmuş oldu. D şıkkına baktığımızda da I never watch sitcoms. Ben asla izlemem diyor. Ama gördüğümüz üzere gülen surat var. Yani sevdiğini söylüyor. Bu yüzden burada never ifadesi yer alamaz arkadaşlar. Dolayısıyla D şıkkı da elenmiş oluyor. Umarım kolay bir sınav olmuştur sizin için. Görüşmek üzere.